Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ise arkadaşlar başlıyoruz. Zooba oynayacağız arkadaşlar. Aynen arkadaşlar, hemen şurada sıkı durma. Aşağı. Bir internetim kötü. <laughs> Ya bu nasıl bir internet bakın. Şimdi Larry ile maça geçelim. Benim Nix var arkadaşlar. Bir de Larry çıktı. Karaktere dokunuyorum. Burada BlueStacks kullanmaya başlıyorum arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, karakterimi göstermiş. İnternet çok kötü. Aslında internetten niye, niye şey yapıyorsun ya? Ben savaş. Ya yine de savaş be. Arkadaşlar profesyonel zooba oyuncusuyum. Öyle değilim, unutlanmayın. Dur dur maça girince geliyorum diyecekken girdim maça. Lan ben de ok ne ara oldu abim. <laughs> Arkadaşlar ya. Lan normalde oynuyorum ya. Allah'ım niye böyle yapıyor bu internet? Sen öleceksin yalnız, koruma. Yalnız altın silah var bizde de. Altın baba var. Dur dur o korumayı almam lazım. Hayır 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 hayır. Cam, cam bas cam bas cam bas. Cam niye basmıyorsun? Ha niye ya? Ben niye böyle oynuyorum bu oyunu ya? Ne başlayacağım ha. Başlayacağım ha. Az sinir oldum. Para saçım bağlı. Evet arkadaşlar. Ya bas şuna be. Sinir oldum, sinir. Fızı buzda kaymaz. Ay sanki biz de buzda kayıyorduk. Abi ne ara? Bildiğiniz gibi arkadaşlar Larry'nin böyle çekme özellikleri var. Yani, yani şey, bunları çekme özellikleri var. Bunları derken silahları çekme özellikleri var. Yani oku, mızrağı ve silahı çekme özellikleri var. Hmm, bak. Şunu da bas. Gebersin. Of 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 of. Profesyonel oynuyorum bu oyunu be. Babam çek o silahı bana. Asla bas. Lan gaz geliyor. Koş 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 koş. Böyle hemen görünmez olalım. Görünmeziz.
Hop. Lan oğlum ya. Ulan oğlum. Adam ol lan. Bunun sağlık yok bence. Bizim var abi. Canımızı basalım. Orada bizi böyle çok sürüyor ya. Hadi abi. O ölür. O ölür. Görünmez ol. Görünmez ol. Bas. Bas bas. Hayır, öldürdüm. Öldürdüm, öldüm be. Yine şerefimizi aldık. on bir kupa. Allah'ım şerefini ben bu oyunda. Bu arada arkadaşlar yüz kırk dört kupayım. Benim bir hesabım daha vardı. Bin kupaydım ulan. Bin kupaydım. Bin kupa mıydım lan? Ya dördüncü ligdeydim. Beşinci lige gidiyorum. Sonra saklama alanı olmadığı için. Ya abi ben bu leriye bir türlü alışamadım. Ya çok pro değiliz. Çok da noob değiliz. Oo, laf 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 laf. Bak ben şöyle görünmez olurum, tamam mı? <gasps> Beni gördü mü onu? Bak bombam var, benim de babam var. Abi ben giderim. Kendimi de belli etmem yani. Aha şu kesin birisi arkadaşlar. Yani ben yok birisi değil. Bu arada Zooba'nın devamını istiyorsan like. Şöyle bir bir iki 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 iki. Bir ben atsam, bir de öbür kanalda atsa. <laughs> Oha silah çıktı. Oğlum ecelini zorlayacağım. Şöyle altta dursam ne olur? Niye oynamıyor? Ne oldu? Lan niye oynamıyorsun? Al. Abi niye oynamadı ya? Neyse sekiz puan. Altı kasa. Yeni karakter hayırlı uğurlu olsun. Bence yeni karakter çıkmayacak sizce? Videoyu durduruyorsun ve yoruma yazıyorsun. Gerçi arkadaşlar yoruma yazacak kimse yok. Çıkmadı.
Bunu hak ettim. Son maçımız. Belki de maçın ardından video bitireceğim. Kez beni baş tacım ne olur ama. Hadi gir. Girdi mi? Mızrağı çek oğlum. Mızrağı çek. Aslan parçası. Abi üç dakika kaldı ya. Abi Brawl Stars maçı tamam iki dakikada biter bro. Brawl Stars öyle ama zooba öyle mi? Of yalnız iyi kestik ha. Lan sen kimsin lan? Lan o silah benim lan. Ya abi vallahi bir şey diyeceğim. Harbiden ihanet ya. İçimiz kor ateş. Bak bunu ben alırım. Lan! Çıldıracağım ama. Bir gidin. Lan niye adamın içine atlıyorsun? Ya abi oraya mı dedim ben? Kaç şuradan. Al. Al girdi adam içimize al. Olacak mı o zaman? Oğlum alıyorum adamı. Adam bana vuramıyor. Oha. Adam salak lan. Hayır. Küçük oldum. Küçük oldum. Küçük oldum. Küçük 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 oldum. Arkadaşlar bu video sizden güzel bir like bekliyorum. Bak. Şurada yatağım var. Şurada üstüm var. Vallahi sinir oldum he. Evet. Bakın oyun. Bak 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 bak. Hadi hadi bak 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 bak. Oğlum size canlı canlı çekiyorum oyunu. Hemen ödüllerimizi alalım ve videomuzu bitirelim arkadaşlar. Bak alalım şöyle ödülümüzü hemen. Al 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 al. Alınca. Heh, güzel ödülümüz yok mu? Hayır. Olamaz. Ben niye böyle konuşuyorum? Mal mıyım ya? Bakın bakın webcam'de webcam. Web. Uhu! Merhaba, merhaba, merhaba. Evet, bu da su. Bakın bu da kalem. Kalem.
Oha, burada kim var bakın. Larry neredesin Larry? Larry'i göstereceğim. Larry. Geri gel buraya. Seni göstereceğim. Buraya korkma, korkma, korkma. Masum masum bakma. Ben ne yapıyorum? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Daha çok daha videoyu kanalıma unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben ne yapıyorum? Görüşürüz bye bye.